Merhaba arkadaşlar, ben Gülcan Hoca. So, yine bir sosyal bilgiler dersinde beraberiz. Bugün küresel bağlantılar ünitemizin son konusunu, yani kültürümüze sahip çıkalım konusunu işleyeceğiz. Bu ünit, bu konumuzda popüler kültür diye bir başlığımız var. Popüler kültür nedir? Şimdi belli bir dönem geçerli olan, gündemde olan, revaçta olan e, ve hızlı üretilen, hızlı tüketilen kültür öğelerinin bütündür. Yani tek bir konuda değildir, birçok alanda popüler kültür söz konusudur. Yani ne var popüler kültürün içinde? Müzik, gündemde olan bir yabancı müzik veya Türk müzik çok fazla dinlenir. Kitap, o yeni bir kitap yazılmıştır ve herkes ondan bahseder. Yiyecekler, kıyafet, giyim kuşam, dil, e, dilimize yerleşen kelimeler anlamında. Değer yargıları, e, yani hal ve hareketlerimiz, büyüklerimize karşı, çevremizde arkadaşlarımıza karşı yaptığımız değer yargı veya davranış biçimleri hepsi popüler kültürün içine girmektedir arkadaşlar. İnsanları, bu popüler kültür insanları sürekli tüketim alışkanlığına yöneltir. Ve bu popüler kültürün yaygınlaşmasında da medya araçları, yani televizyon, sosyal medya araçları, gazeteler, dergiler, bunlar insanları çok fazla etkiler ve yayılmasını e, sağlar. Mesela bu popüler kültür hangi alanlarda var? Mesela yiyecektir arkadaşlar. Yani eskilerden tabii ki pizza yoktu. E, ama günümüzde artık pizza çok yaygındır ve çok sevilerek yeniyor. Mesela pizza ve kola, yani bu eskiden yoktu. Bir hamburger artık günümüzde çocukların olmazsa, yani sizlerin olmazsa olmazı ama çok da sağlıklı mı? Tabii ki de değil. Bir sandviç, salam, sosis, bunlar çok sağlıklı olmayan, böyle ayaküstü yenecek olan yiyeceklerdir. Ve bunlar bizim Türk mutfağında olmayan e, yemeklerdir. Bunların yerine Türk mutfağının sağlıklı yemeklerini tercih etmeli, tercih etmeliyiz ve tüketmeliyiz. Ee, diğer yandan bakalım arkadaşlar, değer yargıları vardır. Türk kültürünün yardımlaşması, dayanışması, misafirperverliği gibi değer, gibi değerleri korumalıyız. Ee, ancak medyanın dayattığı bencillik ve menfaatçilik gibi tutumlardan da uzak durmalıyız. Çünkü insanlarımız çok fazla etkileniyor. Özellikle çocuklar ve gençler bu anlamda çok fazla etkileniyor. Yani annelerimizin, babalarımızın, anneannelerimizin, dedelerimizden ve babaannelerimizden öğrendiğimiz e, aile değerlerimize sahip çıkmalıyız. Yardımlaşma ve de, dayanışma, e, misafirperverlik gibi manevi duygularımızı kesinlikle yitirmemeliyiz. E, diğer yandan mesela müzik, klipler ve sosyal medya aracılığıyla dayatılan müzikler vardır ve bunlar bizim artık gençlerin özellikle çok çok fazla etkisinde kaldığı bir e, konudur. E, bunların yerine Türk e, müzik türlerini tercih etmeliyiz. Türk sanat müziği, Türk halk müziği. Eminim birçoğunuz, aa, hocam Türk sanat müziği, ay o ne Türk halk müziği, ay hocam hiç tarzım değil dediğinizi duyar gibiyim. E, Ama gerçekten e, kendinizi vermiş olsanız, kültürümüzü tanımış olsanız, e, zaman ayırmış olsanız eminim Türk sanat müziği, Türk halk müziğini muhakkak e, sevmiş olacaksınız arkadaşlar. E, bir yerde bir diğer yandan e, dil alanında, dil konusunda e, dil de popüler kültürden nasibini almıştır. Nasıl? İşte dizilerde ve filmlerde kullanılan işte böyle kısa, kuralsız e, kullanımı e, ya da işte dil kullanımının yerine e, Türkçemizi e, düzgün kullanmalıyız. İşte önceden merhabalar, nasılsınız gibi konuşurken günümüzde artık selam, naber gibi kısaltılmış bir şekilde, ki hepimizin dilindedir bu. Artık çünkü popüler kültürün etkisine girebiliyoruz, kolaylıkla girebiliyoruz ve artık yadırgamıyoruz. Bizim bir parçamızmış gibi geliyor bu saydığımız bütün e, maddeler. E, onun için kendi öz kültürümüze, yiyeceğimize, değer yargılarımıza, müzik dilimize, bunların hepsine sahip çıkmalıyız, korumalıyız. Yani büyüklerimizden öğrendiğimiz her şeye aslında sahip çıkmalıyız. Popüler kültürün etkisinde kalmamalıyız arkadaşlar. Ee, ve, ve bu konumuzu da burada noktalamış bulunmaktayız. Yine bunlarla alakalı tekrarlarımızı yapıp e, sorularımızı çözersek arkadaşlar pekiştirmiş olacağız ve yine soru, yapamadığımız soruları da biliyorsunuz iletişime geçerek de e, çözme, çözmeye hazırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.